Diyoruz evet arkadaşlar. Vurul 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 sıkıl sıkıl sıkıldıysanız aşağı gider misin aga? Arkadaşlar bu arada ben normalde Brawl Stars oyunda size söyledim ve arkadaşlar bugün dün böyle elli birdeki mega kutuyu açtım ve altı yazdı arkadaşlar ve Gale çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bunu arkadaşlarıma söyledim ve ikisi de U E B'sinde dedi. Ama bizim kanal küfür yok, özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşımın kanalına gidip abone, hemencik abone olursanız abone olursanız arkadaşlar on abone özel demir çıkan Minecraft'ta demir çıkan kadar su içmiş. Arkadaşlar ve Gale arkadaşlar bugün kasmaya çalışacağız. Tek hesaplaşmada. Arkadaşlar bu, hayır git. Git pislik. Pislik. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu pislik ya, bu korkak. Dalıyor bir de ya. Gel lan buraya. Gel lan Gale'a dalmaya anca cüret edersin. Git. Allah'ım yarabbim. Bak git. Arkadaş bu ne kadar sağlam bir karaktermiş. Herkes Gale'ı da. Yanıma kardeşimi aldım. Kardeş Zeynep. Gel bakayım. Arkadaşlar yanıma kardeşimi aldım şu an. Ee, birazcık rahatsız edecek beni. Kötü oynayabilirim. O yüzden özür dilerim arkadaşımdan. Git lan patronumsun falan deme, ağzını burnunu kırarım. Ne? Ne oldu? Aa internet ne oluyor sana bugün ya?
Dal dal dal. Hayır. Kim biri, kim üçüncü oldu? Ben. Dördüncü olmuştum. Ya bu iyi. Arkadaşlar çıkış diyorum. Arkadaşlar şu an sadece Gale'a şey ya gelsin. Yanında var mı diyorum. Yıldız puanı. Kaç? Ne? Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır hayır hayır, sen daha güçlüsün. Ama hile. Kaybettik. Bir bakayım. Tamam. Yok, video çekiyorum Zeynep'ciğim. Arkadaşlar şu an arkadaşlarımla konuştuğumu zannediyor. Hayır Zeynep'ciğim. Anne arkadaşlarımla konuşsaydım. Aa! Arkadaşlar şu an şu kutuyu alacağım. Ah! Dur dur dur. Meteor mu vardı bu haritada kız? Hayır. Hayır, iki kişi birden yalan olmaz. Lastik.
Bak. Bu benim yüküm. Dalma dalma yapma. Arkadaşlar korkuyorum Gale'la ilk defa oynuyorum yani. Ah! Arkadaşlar çok zor yani. Gördüğünüz kadar kolay değil Gale'la oynamak. Arkadaşlar sonra diyeceğiz abi çok kolay ya, nasıl kolay oynuyorsun? Arkadaşlar yani şu ana kadar ilk defa oynuyorum. Arkadaşlarımın hesabının Gale olsa alışırım yani. Zebra. Arkadaşlar git. Bir şey anlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Gale'la oynamak hakikaten bir sıkıntı. Ama aşağı soruç var. Tamam o bir bir. Arka. Bana gelme. Arkaya bir saniye. Tamam. Tamam. Abi üç kişi kalmışız. Topuk topuk. Arkadaşlar ben bunu dalayım mı Poco'ya mı dalayım? Hayır internet. Ya abi internet çok yakın. Ah vurma.
Abi benim peşimden gelme. Ya abi bir gidin. Arkadaş ya. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Bu arada dokuzda kalktım sizin için arkadaşlar. Bunun için hepinize bir like'ınızı alırım. Arkadaşlar ve de Gale'ın çıkmasına bir like'ınızı alırım. Git. Abi vuramadım. Hayır, hayır. Pislik. Abi bu nedir? Bu kadar zor olmayın ya. dokuz rütbelerdeyiz ya. Hayır. Hayır şerefsiz. Şerefsiz. Arkadaşlar bizim kanal uçuruyor özür. Bak pislik ya. Güzel. Hayır, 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 hayır. Git. Arkadaşlar güzel yük topluyorum. Şu an savaşmaya Allah. Uğraşmıyorum. Ne kadar sessiz değil mi? Ben bir kişiyim. Bu nasıl bir şey? Git lan. Hmm. Ne kadar sessiz. Zorla ben ben katılıyorum sizi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.